Beldemizin sizler de görmüşsünüzdür. Bütün sokaklarında, bütün caddelerinde halkımızın oturabilecekleri oturma bankları koyduk. Bunun yanı sıra beldemiz hem bir şehir havasında hem de bir tarım potansiyeli var. Çiftçilerimiz var. Bu anlamda yine bir ilke imza atarak bir dünya markası kazıcı yükleyici Bekoloder dediğimiz bir kepçe kazandırdık. Bu kepçenin de değeri iki yüz kırk bin liradır. Bunu da yine Devlet Malzeme Ofisi'nden kendi kaynaklarımızla ve belli bir oranı kredili olmak üzere satın aldık. Bunun yanında Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizle görüştükten sonra bir hizmet aracı kazandırdık beldemize. Zabıtamızda araç yoktu, bir zabıta aracı e, zabıtamıza kazandırdık. E, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. E, ülkemizin en büyük sanayi kuruluşlarından biri olan Koç Holding'in sahibi rahmetli Mustafa Koç Beyefendi'yi ziyaret ettiğimizde kendisiyle çok iyi bir e, görüşme sağladık. E, Mustafa Bey de rahmetli bize bir hizmet aracı, yani bir makam aracı hediye etmek istediğini söyledi. E, biz de kendisine bizim on yaşında bir e, makam aracımız olduğunu, hizmet aracımız olduğunu, e, buna gerek olmadığını, fakat kendisi uygun görürse halkımızın kullanabileceği bir araç talep ettik. Onlar da sağ olsunlar bize e, halkın kullanabileceği Doblo marka sıfır kilometre bir araç hediye ettiler. Bu araç her gün e, evde bulunan bir yatalak hastamız için doktoru eve getiriyor. Evde bir bebek hastalanırsa onu alıp hastaneye götürüyor. Sağlık ocağına yaşlılarımızı götürüyor. Ve bu hizmetleri veriyoruz.